Hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Simbo saç kurutma makinemizin çalışmama problemi varmış. Arkadaşlar bunu sökmeye çalışmış ama şu zalım vida yüzünden sökememişler. Çünkü normal tornavida gibi değil. Herkes sökmesin diye uç tarafına bir çıkıntı koymuşlar. Bunu hırdavatçılar da bunu sökecek tornavida bulabilirsiniz. Ama eğer hırdavatçıya gitmem ben kendi imkanımla nasıl sökerim derseniz işte çözümü. Bakın eski bir tornavidam var ve çelikliği de çok fazla yok. Kaliteli bir tornavida değil. Kaliteli tornavidadan kastım şu. Kaliteli tornavida olursa çok çelik olur. Birazdan uygulayacağım yöntemi buna uygulayamayabilirsiniz. Dolayısıyla normal bir tornavidanızın, kalitesiz bir tornavidanın ağzını sadece az sonra uygulayacağım yöntemi uygulayarak işleminizi yapabilirsiniz ama bunun ucu kırılmış, böyle kütleşmiş biraz. Ben bunu birazcık daha inceltmek istiyorum. Şimdi bakın ağzı normal bir tornavida seviyesine geldi. Şimdi ister mengeneye bağlayın, ister mengeneye bağlamadan da açabilirsiniz. Bir demir testeresi yardımıyla ne yapacağız? Tam o vidanın orada çıkıntısı vardı ya. O çıkıntısına denk gelen yeri şöyle bir tornavidanın demir testereyle evet, şöyle bir kanal açacağız. Ömer beni bekliyor herhalde. Evet, beni beklemiyormuş, bakıyormuş, seyirciymiş. Evet, biraz daha şöyle yandan vererek, yan yatırarak tornavidanın ağzını vidaya uygun hale getiriyorum. İşte bu kadar basit. Şöyle göstereceğim. Dediğim gibi hırdavatçılarda satılır ama her şeyi gidip hırdavatçıdan almanın bir mantığı yoktur. Ağzını artık vidamızı sökeceğimiz şekilde bu hale getirdik. Şimdi sökülmeyen vidamızı alalım. Arkadaşlar demokrasi çareler tükenmez. Sadece birazcık kafayı çalıştırmak kafi gelecektir. İstemek kafi gelecektir. Şu arka temizleme kapağını da açtım. Ama öncelikle cihaz çalışıyor mu diye kontrol etmedim. Şöyle bir bakalım. Kızarma falan var mı diye. Hiçbir ses soluk yok. Tamamdır. Şimdi bakalım. Şunu bir açmaya çalışalım.
Şuralarda tırnağı olması lazım. Bir ince tornavida alabilir miyim? Şimdi arkadaşlar her saç makinesinde olduğu gibi saç makinesinde şuralarda tırnakları var. Hafiften kas şey yaptırmadan, zorlamadan, çok fazla şey yapmadan sağ sol hareketle iki tarafını da açtırdıktan sonra hemen gene çıkmayacaktır. Arka tarafında şuralarda da tırnaklar olur. Üst taraflarında kırdırmadan. Geçme yerleri şuralar. 1, 2, 3, 4. Tırnak kısmı geçen yerlerde buralar. Bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi bunun üst tarafındaki mantık, tutma mantığı bu. Alt taraflarında şunlar tutuyor zaten de. Uzalım. Niye çalışmıyor? Her şeyden önce ne yapıyoruz? Kablo kontrolü yapıyoruz. Dijital ölçüm aletimi ses pozisyonuna getirip cihazımı test ediyorum ve fişimin bir ucundan cihazın kablosunun bir ucunu değdirip elektrik gelip gelmediğini kontrol ediyorum. Buna gelmedi kahve. Bir de şunu deneyeyim. Evet, geçirmiyor. Güzel. Güzel. Tamam, şunda kopukluk var. Bir de mavi kontrol edelim. Evet, buna geldi. Duydunuz arkadaşlar. Şuna gelmedi. Güzel. Kopukluğun olduğuna sevindim. Daha kolay bir tamir. Şimdi arkadaşlar kablonun kelepçesini şuradan bir sökelim. Ve kablomuzun kopuk yerini bir bulalım bakalım. Muhtemelen şu kısımdan kopar. Daha çok böyle iş bittikten sonra bu üzerine böyle bir sarılır ya. Bu buradan böyle büküle açıla büküle açıla kopar. Tabi elbette ki ürünün kalitesiyle de alakalı. Yani Sinbo'nun bir ürün zaten belli, kabloların kalitesi, yani ne kadar ekmek o kadar köfte muhabbeti var ya. O yüzden yani kaliteli ürün elbette ki çok iyi ama elbette ki fiyatı da çok yüksek. Tamamen fiyatı doğru orantıda, içinin malzemesinin kalitesi de ona göre değişir arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bir yan kesik alabilir miyim? Adamlar buraya nasıl yapmışlar? Lehim yapmışlar. Şuraya nasıl yapmışlar? Buraya da lehim yapmışlar. Biz bir önce şuradan keselim kopuğu, bir öncelikle bir bulalım. Şimdi şunu unuturuz her zaman. Çıkarmayın da geri alın şöyle bir. Şöyle bir geri alın. Kopuk yer, bükük yer şurası. Ben bunu şuradan kessem muhtemelen kopuk yeri geçmiş olur. Bir de pense alabilir miyim?
Teşekkür ederim. Hemen şurayı da şöyle açalım. Ya kablo da gerçekten var ya, çok zayıfmış arkadaşlar. Mümkün mertebe imkanınız varsa kaliteli ürün almaya çalışın. Ama şöyle de problem var. Saç kurutma makinesinde bir tavsiyem var. PowerTech'in Ankara'da Mustafa Bey'in sattığı yerli üretim demeyelim de Çin'den parçalarını getirip kendinin imal ettiği bir ürün var. PowerTech. Hem fiyat anlamında hem de performans anlamında inanılmaz bir ürün. Onu kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi Mustafa abinin reklamını yaptık. Ama o arkadaşım benden <laughs> haberi yok. Ama birçok ürünün reklamını da yaptık. Şöyle yapalım. Tekrar bir daha test edelim. Kahve. Cihaz ses pozisyonunda. E. Heh. Bulduk. Mavi tamam. Kahve. Kahve hala yok. Mavi. Nerede bunun kopuğu? Hala kablo elektrik geçirmiyor. Bir daha bir test edelim bakalım. Mavi tamam. Evet, bulduk. Kopuk şu dipte bir yerde. Gördünüz mü? Bakın. Yani burasının kopma olasılığı bu dip tarafına doğru çok şeydir. Düşük bir ihtimaldir ama maalesef dip kısmından kopmuş. Neyse, yapacak bir şey yok.
Şimdi arkadaşlar kabloyu şuradan şöyle kestim. Bir daha bir kontrol edeceğim. Şundan ekleme falan yaparız ama ekleme düzgün olmaz. Ne yapalım? Şu kablonun sağlam yerini şöyle bir daha kontrol edelim. Eğer bu arka taraf sağlamsa sadece bir fiş takacağız. Sağlam değilse komple kabloya niyetlendim işin aslı. Hemen şöyle uçlarını açalım. Evet. Tekrardan ölçelim. Evet. Kahve kahve. Duydunuz sesi. Mavi mavi. Tamam. Bir kablo başlığı alıverip gelelim ve sorunumuzu. Ha bu arada ben de toparlamaya başlayayım. Reis sen de şunu al gel. Tamam, çünkü arka tarafıyla ilgili problemimiz yok. Sadece fişiyle ilgili sıkıntımız var. Arkadaşlar söktüğümüz gibi lehimini yapıp tekrardan güzelce yerine vidalayalım. Kablo başlığımız da gelsin. Ondan sonra sorunumuzu düzeltmiş olalım. Hadi hızlanalım dostlar. Buyurun. Şimdi fişimiz geldi. Fiş geldi. Ondan önce bir hazırlık yapmamız lazım. Aslında hazırlığın içinde arka tarafa lehimi yaparken, yukarıya lehimi yaparken buraya da lehim yapmamız gerekirdi. Bu şekilde de vidalayabilirsiniz. Bu kablonun şimdi birazdan klemesinin altına direkt bu şekilde de sıkıştırabilirsiniz lehim makineniz yoksa. Ama lehim makineniz var da şu uç kısmına güzel bir lehim yaparsanız, lehim pastam nerede? Pasta burada, lehimim. Yapar da böyle sıkıştırırsanız kablonuz kolay kolay kopmaz ve daha güzel bir işçilik de yapmış olursunuz. O yüzden şu işlemi varsa imkanınız yaparsanız tadından yenmez arkadaşlar. Ya da yok. İmkanım yok. Şöyle yapın. Şunu şöyle kıvırın. Deliğe böyle sokun. Tabii benimki şöyle ucu çok kıvrık. Kıvırmadan deliğin içine böyle sokun. Böyle sıkıştırın klemese. Çünkü klemese çok fazla güç uygularsanız kabloyu kesecektir. O yüzden bu işlemi yaparız ya da az önce gösterdiğim yöntemi uygularız. Evet arkadaşlar, bunu da güzel bir şöyle lehimleyelim. Artık montaja hazır. Fişi belki daha önce hiç montajını yapmamış olabilirsiniz. Belki bu fişin böyle değiştiğini de bilmiyorsunuzdur ama bakın bu fişlerden böyle satılır. Şimdi bunun mantığı zaten iki tane faz ve nötr var. Bir tane de toprak yeri olur bunlarda bakın. Faz nötr fark etmez. Zaten faz nötr ve toprak, toprağın rengi farklıdır. Genelde sarı yeşil olur. Şunların renkleri fark etmez. Siyah olur, mavi olur fark etmez. Bu ikisine bağlarsınız arkadaşlar. Faz ve nötrü. Sarı yeşili her zaman bakın şuradan toprak işareti var. Toprak işaretine bağlar. Toprağın şeyi klemensi de bu. Diğerlerininki tamamen şu uçların arkasındadır. Yani o ikisini şu toprağa karıştırmayın. Sarı yeşili karıştırmayın. Gerisini nereye tutturursanız tutturun. Şurada da iki tane kabloyu sıkıştırmak için kelepçesi bulunur. Tıpkı şu dip kısımda olduğu gibi dip kısımda kablo kelepçesini vidalamıştık ya. O çok önemli mevzu. Bunu tam buraya geçirip bu şekilde sıkıştırmazsanız kablo yine bu sefer buradan çıkacaktır ya da kopacaktır. Burada benim en çok yaptığım hata şu. Şu zalımı geçirmeden bunu vidalamak olur. Bak bunu unutmayın. Öncelikle şöyle bir bunu kablonun üzerine bir geçirin. Daha sonra kelepçenin altından şunu şöyle bir geçirelim. Kabloyu birazcık penseyi alabilir miyim? Kablonun dışını şöyle aldım. Evet. Tam şeyini ayarlayalım. Yani kablonun yalıtımına bassın bu kelepçe. Arkadaşlar şu kablolara basmasın. Şu içteki kablolara basmasın. O yüzden tam ayarlamasını yapalım. Klemensi gevşek mi? Vidası. Karga burnu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi
Demek ki canlı yayın dedikleri burası.
Evet. Tamam. Yönü yönedine gelsin.
Şimdi birbirine bağlıyoruz.
Evet. Güzelce deliğini ittik mi arkadaşlar? İttik. Deminki o şeyin mantığını anladınız mı? Ucunu lehimlemenin mantığını. Şimdi klemens bakın şurada bu vida kablonun üzerine böyle biz bunu sıktıkça deliğin içinde buna böyle baskı uygular. Dolayısıyla aslında normal kaliteli bir klemenslerde direkt vida ona basmaz. Altında şöyle bir sac olur, şöyle bir sac olur. Saca basar, sac da kabloya basar. Ya tabii bunlarda o şeyler olmayınca ne yapıyoruz? Biz bunun ucunu o yüzden lehimliyoruz ki kabloyu kesmesin diye. Bunu da gevşettik. Lehim fazla mı yaptık diyeceğim. Az daha gevşetmemiz lazımmış. Evet. Bunu diktik. Bu işlemde klemens'in vidasını sıktıktan sonra şu hareketi istiyorum. Şu harekette kabloyu geri çektik ve kablo geri gelmiyorsa doğru bir bağlantı yapmışız anlamına gelir. Kontrol etmeden de işlemi bitirmeyin. Yoksa gevşek kalmamıştır, sıkmamıştır, oturmamıştır. Çünkü bizde bile oluyor. Dolayısıyla bu kontrol önemli. Bakın ben neresine bastırdım? Siyah dış kısma bastırdım şu kelepçeyi. O önemli. Yoksa yine bu dip kısmından eğer siyaha bastırmazsanız öncekinden daha çabuk kırılacaktır. Bu önemli. Güzelce sıkalım ve tornavida elimize geçirmeyelim. Altını boşa denk getirelim. Evet. Bunu da şöyle bir kontrolünü yaptım. Daha sonra toprakların bakın şöyle iki tane sacı olur. O saclar tam da şuralara denk gelir. Denk gelecek şekilde ve vida deliği de her iki tarafta olmayabilir. Mesela şu tarafta o vida deliğine denk gelecek şekilde. Evet, fişimi oturttum ve yerine sabitlemesini yapalım. Evet, bakın arkadaşlar hemen prize taktık ve cihazımız zaten dünden çalışmaya razı arkadaşlar. Evet.
Soğutması, sıcaklık kademesi. Zaten cihazda herhangi bir problem yokmuş. O yüzden arıza teşhisini koymada en başlıca bakmamız gereken yer kablo kontrolü. Ondan sonra sırasıyla diğer işlemler arkadaşlar. Peki böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.